Arkadaşlar mis gibi acılı pilav ve salamura salatası yaptım. Böyle nenemin pilavından tarifte vermiştim size. Bir daha isterseniz bir daha veririm. Yepyeni vloga nenemin pilavıyla başladık. Afiyet bal şeker olsun. Böyle çok lezzetli. Ay bir kaşık yiyeyim de bakın böyle yiyeceksiniz. Şuradan alacaksınız. Bu salatada ne var biliyor musunuz? Domates, Arnavut, ee, sarımsak ve maydanoz. Hmm. Çok harika. Ekşi ayran da olacaktı yanında. Ama üşendim vallahi yapayım. Ekşi yoğurdum vardı yoksa. Hmm. Evet arkadaşlar. Hemen çekim yapayım. Burada bir tane şey market reklamı. Market değil, yemekçi. Şöyle birazcık eşim alışveriş yapmış. Birazcık taze Antep fıstığı. Kuzucuğumla kendine baklava. Ama bu sefer ben de yedim bir tane. iki tane pardon. Şöyle Şekerci Ahmet Efendi'den de ha, dört yüz seksen zannettim. kırk sekiz liraymış. Ay çekirdeği, kabak çekirdeği ve şöyle karışık çerez. Böyle bu şekilde gürbüzlere tripli olduğumuz <laughs> için e, farklı yerleri de deniyoruz. E, ama şunun için gidiyorum. Trip sebebimi de söyleyeyim. Çok sevdiğim bir yerde ama şu poşetten bir tane boş istemiştim çerez karıştırmak için. Vermediler. O yüzden Antep fıstığından Antep fıstığına gidiyorum. <laughs> Fıstık mevsimi geçince bizi bulamazsın gürbüzler. <laughs> Bu da Şekerci Ahmet Efendi'den. Böyle bir alışveriş. Evet arkadaşlar, dört yüz liralık oldum geldim. Şöyle iki kilo yağ aldım. Şöyle şok, bunu BİM'den aldım. yüz seksen dokuz liraydı. Şu da Polonez'in e, hindi fümeymiş. Hiç denememiştim ama aldım, indirimdeydi sözde kırk lira. Şöyle cepte şok uygulamasına doksan liraya geliyordu bu şampuan. Onu da aldım.
Şöyle hindi kokteyl sosis pizza yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle şey yaptım. Hindi fıstıklı salam, bir tane daha fıstıklı salam. Böyle arkadaşlar, şunları bildiğiniz gibi evde bir tek ben yiyorum. Ama şey için aldım. Pizza falan yaparım diye aldım. Şunu da tadını merak ettim. Onu pizzaya koymayacağım. Deneyeceğim birazdan. Hatta sizinle denesek ne olur? Donduralım. Evet arkadaşlar, reklam değildir. Bir parça kopardım. Hmm. Çok güzel salam tadında. Hmm. Böyle. Sandviçlere falan harika olur. Evet arkadaşlar, şokta vardı. Gayet de güzelmiş. Alınabilir. Evet arkadaşlar, Elazığ'ın böyle hazır su gibi göründüğüne bakmayın. Elazığ orijinal Karaçalı suyu. mister D'den, mister D mıdır D midir? mister D'den etiket hediye ettiler. Nenike uğradık. Komşusu Almanya'dan çikolata getirmiş. O da kıyıp yememiş. Kuzucuğuma ayırmış. Şöyle bir tane açacak. Şöyle bir tane lavabonun önüne koymak için, böyle deterjanımı falan koymak için şey aldım. Sepet. Bu elli liraydı. Açacak yüz liraydı. Şöyle nenikim, e, şey Arnavut biber almıştı. Bana da verdi. Bir tane de sarımsak. Şöyle geldik, balık aldık. Bir de marul, maydanoz, soğan aldık. İnanın bir kilo yüz gram hamsi ve şu malzeme beş yüz yetmiş lira, yani altı yüz lira. Öyle düşünün. Tam sezonuydu. Çok seviyorduk. O yüzden çok aldık. Normalde bir kilo temizlenmiş alınca yedi yüz grama falan tekabül ediyor. Ama biz dayanamadık, aldık. Şey fazla aldım yani. bir kilo temizlenmişini aldım, bir kilo. Böyle.
Temizlenmemişini diyorum. Temizlenmiş hali bir kilo olacak şekilde aldım. Evet arkadaşlar, sezonun ilk balığı böyle. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama biz on iki Eylül'de mi on üç Eylül'de mi ne aldık? Böyle mis gibi. Evet arkadaşlar, içecek alışverişi yaptı bizimkiler. Şöyle bir tane meysu. Bana mutfak çakmağı, mutfaktaki çakmak kötü olmuştu. Daha yanmıyordu. Şöyle gakkom gazozu altılı. Portakal şey mandalinalı gakkom gazozu ve Beypazarı'nın altılı sodası. Şöyle göstereyim. Böyle. Gakkom gazozu da şöyle. Ay. Bu da orange. Ay böyle bazen içecek krizine giriyorlar. Biz böyle çok fazla içemediğimiz için öyle iki buçuk litre falan almıyoruz. Böyle küçük küçük alıyoruz. Daha uzun süre gidiyor. Gakkom gazozu. Bu da gakkom gazozu. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle Peysa'nın peyniri. Burada Arnavut biberler var. Yemeğimizi aldık. Şeyde, Harput'ta yedik. Şöyle sularımız kaldı. Şöyle eşim şey almış. Ayakkabı boyası. Kurstan çikolata vermişler karateden. Şöyle telefon tutacağı bir tane aldım BİM'den. Bir de şu banyo köşesi için şeyden aldım. Dolaptan raf şeyi. Böyle canlar. Bir de kışlık domates aldım birazcık. Bunu yapacağız. Biraz da şöyle yerde var. Bunları şimdi doğrayacağım. Dolaba koyacağım ama öncelikle bir kahve yapmam lazım. Kahvemi yapayım. Geç oldu. Yapabildiğimi şimdi yaparım. Yapamadığımı yarın yaparım. Yarın da <laughs> yapamadığımı yarın akşam yaparım. Bilmiyorum. Birazcık böyle fazladan soyayım ki salçasını kaynatmaya başlayayım yavaştan. Evet arkadaşlar, bunlar ne biliyor musunuz? Ben bir taraftan kışlık domates yapıyorum diye video çekmiştim ya. Videoma azıcık katmıştım. Hepsini baştan başa sizinle yapmak istedim ama e, inanın e, şey böyle dizi film açıp o şekilde yapıyorum. Şöyle canlarım, e, şey kabukları, hmm, domates kabuğu, tuz, üstüne de acı biber. Bunları bir güzel iyice kaynatacağım. Blender'dan çekeceğim. Ee, Salça kıvamına getireceğim yani. Bunun üzerine biraz daha ekleyip tencere tam dolunca haşlamaya başlayacağım. Evet, bir kat daha versem herhalde yumuşanır artık. Birazcık da tuzunu da atayım şimdiden. Böyle bir güzel yumuşasın, salça yapıyorum arkadaşlar. Salça gibi de değil vallahi, ben ekmeğe sürüp yiyorum genelde. Dışarıdan salça almıyorum, evde yapıyorum böyle. E, e, almıyorum derken hani e, ekmeğe sürmelik almıyorum. Evet arkadaşlar, pazara uğradık arkadaşımla. Şöyle havuç, mısır ve kavun aldım. Kavunu ben çok seviyorum. Şimdi de hemen tavuk çıkarmıştım. O gün aldığım tavuğun yarısını onu pilava çevireceğim. Böyle mısırlarım dursun. Onu gece soyarım. Şimdi soyunca sanki suyu çekiliyormuş gibi hissediyorum. Kavunu da buzdolabına bırakayım. Çok seviyorum ben. İnşallah güzel çıkar. Bir de havuç. Misler gibi. Evet arkadaşlar, Gülden Şef'in mutfağından mantı ve lahana sarması. Bugün arkadaşımla pazara gittik. Orada lahana almıştı. Ben lahana bana çok iyi değil, çok yapınca çok yiyemiyorum dedim diye yapmış, bana da yollamış. Ay çok teşekkür ederim. Böyle birazcık kalsın, sıcağı geçsin. Ben de ortalığı toplayayım, onu yiyeyim. Bu buzluğa, bu yeter. Bugün e, <laughs> yapmayacağım bunu bizimkilere. Bunu sonra yaparım böyle. Hatta bunu küçük küçük iki üç poşete yapayım, kuzucuğuma olsun bu. Evet. Bir tabak bir tabak yer. Evet arkadaşlar, dün aldığım mısırları temizledim. Şunu da çiğden yedim. Şöyle bir paket yufka aldım. Beslenmelik bir şeyler yaparım. Beslenmek de değil vallahi, canımız da istiyor. Şöyle iki tane de ekmek aldım. Bu akşam bizimkiler çubuk makarna istiyorlar. Dedim canıma minnet, hemen yaparım. Ben zaten çok seviyorum. Böyle de bir talep gelmiş. Hiç sektirmem, yaparım. Gidip kaşar peyniri falan filan da almam lazımdı ama vallahi gitmedim. Ne bileyim. Bir şey olmaz, evde bir sürü her şey var. Birazcık da geç gideyim, bir şeyler de, bir şeyler de eksik olsun. Böyle canlarım. Ay buzluğumda yer olsa şunlardan haşlasam haşlasam bıraksam bugün yarın mevsimi geçer. Ama buzluğa domates doldurdum. Salça kaynatıyorum bu arada hala. <laughs> Evet canlarım, bir paket çubuk makarnamı çıkardım.
Hazırlıyorum. Misler gibi şimdi oturup e, yemeğimizi yiyeceğiz. Videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Aa, nedir adı? Bazı arkadaşlarımız işte günlük vloglarımda günlük ne kadar harcıyorsun falan tarzında sorular sormuş. Mesela bugün yüz otuz yedi lira harcadım. Ee, öyle bundan sonra böyle günlük bütçe, evden yemek yapımı falan tarzı yayınlar yapacağım. Ee, zaten bu yayınlarımla çok sevilmiştim. Ee, bir süre sonra şey yaptım, bıraktım ettim çekimi ama görüyorum ki benim sayfam alışverişte, gezide, eğlencede. Hatta gezi eğlenceden çok alışveriş ve günlük böyle tasarruf vloglarıyla daha çok e, talep görüyor. O yüzden o şekilde yapmaya karar verdim. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum.